Burası İstanbul.
Gün gelecek, devran dönecek.
Burası da Ankara. Okul müdürleri sokağa döküldü. 8 bin müdürün görevden alınmasını protesto etti.
Bu yıl çıkan Milli Eğitim Yasası'yla beraber getirildi ve buna bağlı olarak da yönetmelik değiştirildi. Gerçekten bir katliam var.
4 yıl ve daha fazla görevde kalan müdürler performans değerlendirilmesine tabi tutuldu. Puanı 75'in altında kalanlar görevden alındı.
En tecrübeli öğretmenlerimiz, en tecrübesiz öğretmenlerimiz, e, Öğretmenler Kurulu'nun seçtiği iki öğretmen okuldan gelen 40 puan, 60 puan da ilçeden veriliyor.
Beni puanlayan şube müdürleri beni tanımıyor. Okuluma hiç gelmedi.
Ankara'daki eylemin adresi Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüydü. Çok sayıda okul müdürünün katıldığı beddualı, siyah çelenkli eyleme MHP'li milletvekilleri Özcan Yeniçeri ve Atilla Kaya da destek verdi.
Allah yapanları kahrı gazap eylesin.
İstanbul'da da benzer görüntüler vardı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde buluşan gruptakilerden bazıları yüzünü siyah boyadı.
Bu vatana, millete hizmet eden insanlara çok açık bir ayrımcılık yapılmıştır.
Kafalar karışık çünkü müdürler aynı okulda kalıp çalışmaya devam edemeyecek. Başka bir okulda öğretmen olarak hizmet verecekler. Ama atandıkları okullar bile henüz belli değil.
Bundan sonra çalışma şevkimiz kalmadı.
Murat Candaş Şile'de yaklaşık 10 yıldır müdürlük yapıyordu. Ancak yeni atamalarla birlikte o da öğretmenliğe dönecek. Üstelik döneceği okulda henüz bilmiyor. Yanına 3 kızını ve eşini aldım. Eyleme geldi.
Biz nereye atanacağımızı, nereye taşınacağımızı şu anda garip bir şekilde bekliyoruz. Mağdur bir şekilde çoluk çocuğumuzla.
Sadece gidenler için değil, onların yerine gelecek olanlar için de belirsizlik söz konusu. Önümüzdeki hafta pazartesi günü pek çok okul kapısını açacak. İlkokul birinci sınıflar ve ana sınıfları için eğitim başlayacak. Bir sonraki hafta yani ayın 15'inde ise tüm sınıflar dolup taşacak ancak çok önemli bir sorun var. Çünkü görevden alınan müdürler yerine henüz atamalar yapılmadı. Yeni atamalar 3 aşamada yapılacak. Önce yeterli puan alıp yerinde kalmak isteyenler, sonra yeterli puan alıp başka okula gitmek isteyenler belirlenecek. Son olarak da boş kalan okullara atama yapılacak ve tüm bunlar 12 Eylül Cuma gününe kadar tamamlanacak.